Oysa buna karşılık kitlenin kendi kendisini aydınlatması daha çok olanak taşır. Hatta ona özgürlük, yani özgür olmak hakkı tanınırsa bu durumun önüne geçilemez de. Çünkü yığının içinde, kamuda, vasiler arasında bile bağımsız düşünebilen birkaç kişi her zaman bulunacaktır. Bunlar önce kendi boyundurun, boyunduruklarını atacaklar. Sonra da insanın kendindekini akıllıca değerlendirmesi yanında bağımsız düşünmenin kişi için bir ödev olduğu anlayışını çevrelerine yayacaklardır. Ama eskiden kitleyi boyunduruk altına sokan ve kendileri de aydınlanmaya öyle pek layık olmayan ve hak kazanmayan gözeticilerden birkaçı şimdi çıkıp da kitleyi boyunduruktan kurtulmaları için kışkırtırlarsa, öteki gözeticiler bunları boyunduruk altında kalmaya zorlarlar. Ön yargıları yerleştirmenin işte böyle zararları vardır. Ve bu ön yargılar kendilerini yayanlardan sonunda öçlerini alırlar. Bundan dolayı kamu ancak yavaş yavaş aydınlanmaya varabilir. Gerçi devrimlerle bir baskı rejimi, kişisel bir despotizm, bir zorbalık yönetimi yıkılabilir. Ancak yalnız bunlarla düşüncelerde gerçek bir düzelme, düşünüş biçimlerinde ciddi bir iyileşme elde edilemez. Tersine bu kez yeni önyargılar tıpkı eskileri gibi düşüncesiz yığına, kitleye yeni birer gem, yeni birer yular olur, yular olurlar. Oysa aydınlanma için özgürlükten başka bir şey gerekmez ve bunun için gerekli olan özgürlük de özgürlüklerin en zararsız olanıdır. Aklı her yönüyle ve her bakımdan çekinmeden kitlenin önünde apaçık olarak kullanmak özgürlüğü. Ne var ki her yandan düşünmeyin, aklınızı kullanmayın diye bağırıldığını işitiyorum. Subay, düşünme, talimi yap. Maliyeci, düşünme, vergini öde. Din adamı, düşünme, inan, ibadetini yap diyor. Şu dünyada yalnız bir kişi var ki o da istediğiniz kadar ve istediğiniz şeyi düşünün ama sadece itaat edin diyor. Her yerde özgürlüğün sınırlanışı var. Peki hangi türde bir sınırlama aydınlanmaya karşıdır? Hangisi değildir? Ve hangi biçimde bir sınırlama tersine özgürlüğe yararlıdır? Yanıtlayayım. Kendi aklının kitle önünde, kamuoyu önünde ve hizmetinde serbestçe ve açık bir biçimde kullanılması her zaman özgürce olmalıdır. Ve yalnızca bu tutum insanlara ışık ve aydınlanma getirebilir. Buna karşılık aklın özel olarak kullanılışı genellikle çok dikkatlice ve dar bir alanda kalacak bir biçimde sınırlandırılabilmiştir. Ve bu da aydınlanma için bir engel sayılmaz. Kendi aklını kamu hizmetinde kullanmaktan bir kimsenin, örneğin bir bilginin bilgisini ya da düşüncesini, aklını, onu izleyenlere, okuyanlara yararlı olacak bir biçimde sunmasını anlıyorum.
Aklın özel olarak, özel olarak kullanılmasından da kişinin kendi işi ve memuriyeti çerçevesinde kendisine emanet edilen topluma ilişkin bir hizmeti ya da belirli bir görevi yerine getirmesi diye anlıyorum. Şimdi kamunun çıkarlarını etkileyen bazı işlerde yapay bir ortak anlaşma gereğince ve hükümet tarafından kamu amaçlarına uygun biçimde ve hiç değilse onu ortadan kaldırmayacak şekilde kamunun bazı üyelerince kullanılabilecek bazı belirli işlemlere, belirli mekanizmalara gereksinme duyulur. Bu gibi durumlarda aklı kullanma tartışmasına kuşkusuz izin verilmez. İtaat etmek kesin emirdir. Fakat kendisini makinenin bir parçası sayan herhangi bir insan, yine kendisini bir topluluğun üyesi, hatta evrensel, uygar bir toplumun üyesi olarak tanıtması durumunda, örneğin bilgin sıfatıyla, kendi düşünme yetisine dayanarak yazılarıyla kamuya yönelir. Her hal ve durumda aklını kullanır. Ama zamanında edilgin olarak da olsa görev yaptığı durumları ve işleri de zarara uğratmadan yapar bunu. Üstlerinden aldığı bir emir üzerinde onun yararlılığı ya da yararsızlığına ilişkin olarak akıl yürüten bir subayın tutumu tehlikeli ve zararlıdır. Onun ödevi yalnızca itaattir. Fakat eğer bu konuda doğru olmak gerekiyorsa, bir bilgin olarak onun askerlik hizmetinin yanlışları üzerindeki eleştiri ve düşünceleri ve bunları kamu önüne yargılanması için götürmek istemesi yasaklanamaz. Yine bunun gibi yurttaş da kendisine düşen vergiyi ödememezlik edemez. Hatta bu gibi vergilere ilişkin yapılan acımasız eleştiriler ve ödememeye yönelik davranışlar bu, bu uymamaların genelleşebileceği gerekçesiyle cezalandırılabilir. Bununla birlikte bir bilgin olarak aynı vatandaş kamu önünde vergilerin uygunsuzluğu, adaletsizliği üzerindeki düşüncelerini açıkça belirttiği zaman asla yurttaşlık yükümlülüklerine karşı gelmiş sayılmaz. Aynı şekilde bir papaz da hizmetinde bulunduğu kilisenin öğretileriyle uygunluk ve uyum içinde işi gereği kilisenin inançlarını cemaatine ve halkına öğretmekle yükümlüdür. Fakat bir din bilgini olarak bu inançları pekala eleştirebilme özgürlüğüne daha da fazlasına sahiptir. Büyük bir itina ve dikkatle ölçülüp biçilmiş ve tartışılmış düşüncelerini, çok iyi bir biçimde yönlendirilmiş eğilimlerini kamuya iletmek sorumluluğundadır. Bunlar sözü geçen dinsel öğretilerin yanlış yönleri üzerinde olabileceği gibi, Dinin ve kilise işlerinin düzeltilmesine ilişkin de olabilir. Ve bunu yaparken de vicdanını rahatsız edecek hiçbir şey söz konusu olamaz. Kilisenin, kilisenin sadık bir hizmetkarı olarak görev ve yükümlülüklerine uygun bir biçimde vaaz verirken kendi kişisel kanılarına göre bunu yapmak özgürlüğüne sahip değildir. Ama kendisinin yükümlü olduğu şekilde ve başka bir otorite adına dinsel telkinde bulunmak zorundadır. O şöyle söyleyecektir: Kiliseniz bunları ya da şunları öğretir. İşte kullandığı kanıtlar da bunlardır. Cemaati, yani dinsel topluluğu için kendisinin bile tam bir inançla bağlı olmadığı dinsel kuralların pratik yararlarını ve avantajlarını gösterirken, bunlar içinde saklı bir hakikatin bulunmasının olanaksız olmadığını ve içsel dine karşı çıkan hiçbir şeyin bulunmadığını söylemek durumunda kalır. Bu gibi dinsel öğretilerde her durum ve olayda dinin özüne hiçbir şey karşı gelmemiştir, gelemez. Papaz bunlardan hiçbirini öğretilerde bulamadığını düşüne-, düşünecek olursa, işte o zaman resmi görevlerini vicdanı rahat olarak yürütemeyecek ve görevinden ayrılması gerekecektir. Sonuç olarak din adamının cemaatinin önünde bir eğitmenmiş gibi aklı kullanması yalnızca aklın özel kullanımı olmaktadır. Çünkü burada cemaat ne kadar büyük olursa olsun bir aile toplantısı söz konusudur ve papaz olarak o kişi özgür değildir, olmamalıdır da. Çünkü kendisine dışarıdan yüklenen bir görevle bağımlıdır. Buna karşın alanının bir bilgini olarak din adamı yazılarıyla halka hitap ederken, dünyaya seslenirken, yani rahip olarak aklını kamu hizmetinde kullanırken, aklın herkes için kullanımının ve kendi adına konuşmanın sınırsız özgürlüğünden yararlanır. Zira halkın ruhani, yani tinsel işleriyle ilgilenecek, ilgileneceklerin kendilerinin de ergin olmamaları gerektiğini sanmak, yakışık almayan ve saçmalıkları sürekli kılan saçmalıktır. Fakat bir kilise meclisinde ya da Presbiteryen kiliselerindeki kutsal yönetim kurulunda Hollandalıların böyle söylediği gibi görüldüğü üzere ruhbanlar sınıfı değişmez kesin bir dinsel öğretiler manzumesini hem kendi üyelerinin her biri üzerinde hem de onların aracılığıyla halk üzerinde her zaman için değişmeyen bir koruyuculuğu güvenle sürdürmek amacıyla bir yemine dayanarak ortaya koymak hakkını kendilerinde bulmamalı, bulmamalı mıdırlar? Hemen yanıt vereyim, bu kesinlikle olanaksızdır. Şöyle ki, insan soyunun gelecekteki her yeni aydınlanmasına engel olacak böyle bir anlaşma kesin olarak bir hiçtir. Mutlak olarak boş ve gelecekten yoksundur.
Kaldı ki böyle bir sözleşme en üstün bir yetke ya da parlamentolar yahut en gösterişli ve görkemli barış anlaşmaları tarafından onanmış olsa da. Çünkü hiçbir çağ bir yemine dayanarak kendisinden sonra gelen dönemlerin hem de pek önemli konularda bilgilerini genişletmemesi ve yanılgılarını düzeltmemesi ya da aydınlanmada ileri gitmemesi için herhangi bir anlaşmaya yönelemez. Böyle bir şey insan doğasına karşı işlenmiş bir kıyımdır. Çünkü sözü geçen bu durum insan doğasının köktenci amacı ve belirlenim ilkelerinden biri olan ilerlemeye aykırıdır. Ve bundan dolayı daha sonraki kuşaklar da bu gibi anlaşmaları yetkisiz ve suçlu bularak bir kenara bırakmakta tamamıyla haklıdırlar.